Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Siz de kendi işinizi kurmak veya bir dükkan açmak istiyorsanız bu 10 tavsiyeyi kesinlikle dinlemelisiniz. Bazılarını daha önce duymuş olabilirsiniz fakat onlara da farklı bir bakış açısıyla bakmanızı sağlayacağım. Hadi videoya geçelim. Ben Burak Coşgun. Kendi işini sıfıra yakın noktadan kurmuş bir abin, bir kardeşin, bir dostunum. Sıfıra yakın noktadan başlayan senin için güzel tavsiyelerim var. Bu 10 tavsiyeyi hayatına geçirirsen kurduğun işte muhakkak başarıya ulaşacaksın. Başkalarının vermiş olduğu şunu yapın, bunu yapın tavsiyelerine aldanma. Niye diyorum bunu? Çünkü sıfırdan başlayanları sıfırdan başlayanlar anlar. Hadi videoya şimdi başlayalım. 1. Nakit akışı. Bunu çoğu kişi söylüyor. Fakat benim farklı söylediğim konu şu. Eğer elinizde nakit bir paranız yoksa, bankada bir paranız yoksa, alacağınız ürünü, yapacağınız işi kredi kartıyla, çeklerle, senetlerle döndürüyorsanız bilin ki o iş eksiye gidiyor ve çok büyük risk altındasınız. Evet, bütün piyasa böyle dönüyor olabilir. Evet, bütün piyasa içerisinde bu tip sistemlerle ilerleniyor olabilir. Ben de zamanında bunun gibi şeyler yaptım. Fakat bunların çok büyük riski var. Benim burada size anlattığım şeylerin hepsi daha çok ayakta kalmanız, daha uzun süre ayakta kalmanız ve sağlam temellerle beraber yürüyebilmeniz için fayda sağlayacak. Yoksa risk alalım, kredi çekelim, evi satalım, arabayı satalım, hadi iş kuralım. Bu hayallere kapılmayın, elinizdekinden olmayın diye anlatıyorum. Nakit akışı niye önemli? Çünkü krediye bir şey yaparsanız, kredi kartıyla bir iş yaparsanız o yaptığınız iş çok güzel paralar kazandırabilir ama bir anda bir deprem olur ve sizin sisteminiz çöker. Alacaklarınız parayı vermez, ödemelerinizi yapamazsınız. Bankalara borçlanırsınız, kredi açıklarınız oluşur ve yavaş yavaş geriye gitmeye, batmaya başlarsınız. 10 milyon borçtan kurtuluyorum, 20 milyon borç yaptım diyenlerin hepsinin sebebi budur. Bu şekilde ilerlerseniz, yani nakit elinizdeyse, para elinizdeyse yine gidin kredi kartıyla alın. Ben tavsiye etmiyorum. Yine çekle iş yapın. Ben tavsiye etmiyorum. Ama elinizde onları karşılayacak bir nakit paranız olsun. Bunu hiçbir zaman için aklınızdan çıkartmayın. 2. Bunu size kimse söylemiyor. Ben söyleyeceğim. Bunun karşılığında sizden küçük bir isteğim var. Beğenin, yorum yapın, bildirim zilini açın, abone olun, paylaşın ki daha fazla insana ulaşsın ve daha fazla insan faydalansın. İkinci mesele şu. Farklı gelir kaynakları oluşturun. Kendi işinizi kurun, kendi işinize yatırımlar yapın. Fakat para kazandıkça, işte ilerledikçe bütün kazancınızı tekrar işinize yatırmayın. Bunun aksini söyleyecek çok kişi. Sen kendi işine güvenmiyor musun? Görüyorsun ki bu iş ilerliyor. Evet, iş ilerliyor. Evet, ben işime çok güveniyorum. Fakat kendimi riske atmıyorum. Farklı gelir kaynaklarıyla beraber kendimi gelecek için garanti altına alıyorum. Bir deprem olabilir.
Korona çıkabilir. Herhangi bir konuda sıkıntı yaşayabilirim. Benim sektörümde çok daha hızlı ilerleyen başka bir firma gelebilir ve ben yan gelirler oluşturmazsam o zaman batma yoluna girmiş olurum. Bunu büyük firmaların hepsi yapıyor. Biri araba üretirken başka bir ürün üretmeye başlıyor. Market açınca yanına arsa işine giriyor. Hatta futbol takımları bile kendilerini şu anda kurtarmalarının en büyük sebepleri zamanında arsa yatırımı yapmış olmaları. Oysa futbol topu almalıydılar. Oysa halı saha almalıydılar. Oysa paralarıyla futbola yatırım yapmalıydılar. Fakat onlar arsa aldılar. Bu arsalar sayesinde de şu anda hayatlarını kurtarabiliyorlar. 3. Devamlı yeni müşteri bulmaya çalışın. Yeni müşteri bulmazsanız bir gün gelir o müşterilerinizin bir sıkıntısı çıkar. Sizden memnun olsalar bile kendi işleri gitmeyebilir. Sizden memnun olmazlar, sizi değiştirebilirler. 3-4 tane büyük müşterinizin bir anda sizi bırakması sizi bocalatabilir. Eğer o anda ödemeleriniz konusunda sıkıntınız varsa o zaman müşteri arama konusunda da sıkıntı yaşayacaksınız. Belki indirim yapmanız gerekecek, indirim yapamayacaksınız. Rakipleriniz gelecek, o rakipler de sizle beraber savaşıyor olacak. Siz yeni müşteriler bulamayacaksınız ve bu sizin batmanıza sebep olacak. Yeni ham madde kaynakları arayın. Bunu yapmazsanız bir gün ham madde aldığınız yerler işi bırakabilir, batabilir veya size çok pahalıya ürün satabilir, kalitesi düşebilir. Evet, hiçbir zaman için ne eski müşterilerinizi boşlayın, onlara daima hoşgörülüye yaklaşın. Hatta ham madde aldığınız noktaları çoğunlukla değiştirmeyin. Fakat her zaman kendinize hem yeni müşteriler bulun hem de devamlı yedekte ham madde alabileceğiniz bazı noktalar olsun. Bu sizin hayatınızı kurtaracak başka bir tavsiye. 4. İşinizde patron olmayın. Belirli bir zamana kadar işçi olmaya devam edin. İşçi olun, işinizi anlayın, işçilerinizle beraber büyüyün, çalışanlarınızı ona göre seçin ve onlara adil bir şekilde yaklaşmak için kendiniz de oradan maaş alan bir sistem içerisinde ilerlemeye çalışın. Kendinize kar payı belki ayırmayın. Kendinize oradan gelen parayı kendinizinmiş gibi düşünmeyip işinize yatırın ki işiniz büyüsün. İşiniz büyüdükçe çalışanlarınız çoğalacak. O zaman patron olma noktasına geçeceksiniz. İşinizi ilk kurduğunuz zamanlar işçi olmaya çalışın. Patron olmayı aklınızdan çıkartın. 5. Fiyat belirleme konusunda çok ince eleyip sık dokumanız gerekiyor. Bunun sebebi nedir? Bir ürünü 1 liraya üretip 5 liraya satarsanız aradaki 4 liralık kar dışarıdaki insanları cezbeder. Çünkü herkes ham maddeyi nereden alacağını, nasıl ürün yapacağını 3 aşağı 5 yukarı her yerden öğrenebiliyor.
Peki bunu öğrendiklerinde ne yapacaklar? Vay, 1 liraya üretip 5 liraya satıyor. Bu 4 liralık kar bize yeter. Hatta biz 3 lira karla bu adamdan daha fazla satabiliriz. Dolayısıyla kendinize rakip çıkartmış olursunuz. Ama 1 liraya üretip 2 liraya satarsanız bu sefer de sizden biri gelip toptan ürün almak istediğinde yaptığınız indirim sizi zarara sokabilir. O yüzden fiyat belirlerken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Ne dışarıdan kendinize rakip oluşturun ne de kendinizi zarara sokacak fiyatlara indirim yapmayın. 6. Esnek olun. 3-4 tane ana ürününüz var. Bunun yanında da 1-2 tane yan ürünleriniz var. Ama ana ürününüz yerine yan ürünleriniz daha çok talep görüyor. Bu yan ürünleri satmaktan gocunmayın. Kendinizi oraya doğru yönlendirin. Onu çeşitlendirin ve işinize ne kadar güveniyor olsanız da yan ürünlere gelen talebi göz ardı etmeden kendinizi oraya doğru yönlendirin. Belki işiniz çok farklı bir konuma gelecek. Bir sürü büyük firma bu şekilde büyümüştür. Tuvalet kağıdı üretmeye başlayıp da telefonculuğa geçen firmalar var. Bunları hiçbir zaman için unutmayın. 7. Yatırım ihtiyacı duyduğunuzda dikkatli olun. Evet, yatırım ihtiyacı duyuyorsanız ya işleriniz kötüdür, bunu kurtarmak için bir yatırıma ihtiyaç duyarsınız ya da işleriniz gerçekten büyüyordur ve bunu daha hızlı yapmak için bir yatırıma ihtiyaç duyarsınız. Ama her ikisinde de iyiye gidiyor olsa da kötüye gidiyor da olsa ikisinde de problem vardır. Problem niye vardır? Çünkü kendiniz iç dinamiklerinizde bunu büyütemiyorsunuz. İş dinamiklerinizde daha hızlandıramıyorsunuz demektir. Ya da krediyle ya da herhangi bir başka bir şeyle bu işi yapamıyorsanız, dışarıdan bir yatırım alıyorsanız her zaman için ayağınızı dikkatli basmanız gerekiyor. Yani muallaktasınız. Küçük denizden büyük denize çıkıyorsunuz ya da küçük denizde bile boğuluyordunuz. Onun için kendinize ekstra bir kaptan arıyorsunuz. Buna dikkat edin. Büyük denize çıkarken de küçük denizde boğulurken de yatırım alırken çok dikkatli olun. 8. Bunu da size kimse söylemeyecek. Çevrenize ürün satmaya çalışmayın. Çevrenizden size destek olmak amacıyla ürün alışverişi yapanlar ya da işiniz büyüsün diye bir şeyler yapmaya çalışanlar aslında sizin topunuza sıkıyor. Siz ona göre kendinize güveniyorsunuz, ona göre hayaller kuruyorsunuz, ona göre bir şeyler yapabileceğinizi düşünüyorsunuz. Ama destekler bir yerde durduğu zaman kendinize müşteri aramak için fillik fillik dönmeye başlıyorsunuz. Bu işin ana kanunu ve kuralı şudur.
Tanımadığınız insanların problemlerini çözeceksiniz. Tanımadığınız insanlara ürün satacaksınız. Tanımadığınız insanlar sizi destekledikçe büyüyeceksiniz. O zaman çevrenizin ihtiyacı varsa onlar da sizden almaya başlayacak. İlk önce çevrenize satmaya odaklanmayın. Çevrenize satıyorsanız o iş ilk önce yükselir, sonra dibi görür. Çevrenize önce satmazsanız adım adım yükselir, çevreniz de destek olursa bir yerde pik yapar. Ondan sonra düz gitmeye başlar. Bunu hiçbir zaman için unutmayın. 9. İşine inanmayan insanı işe alma. Senin fikrine, ürününe ya da yapacağın işe güvenmeyen, inanmayan insanları işe alırsanız onları devamlı ikna etmeye çalışırsınız. İşler bozulduğunda yeni iş aramaya çalışırlar. İşler bozulduğunda motivasyonları düşer. İşler biraz sıkıntıya girdiğinde sizi bırakıp gitmeye çalışırlar. Onları işinize bağlayacak belki kar payı, belki motivasyon, belki de gerçekten inanmışlıktır. Bu yüzden bunları kullanarak kendi işinize bağlı çalışanlar elde etmeye çalışın. Bu tip insanlar alın. Çaycı bile olsa, çaycınız bile sizin ürününüze, size güvenmesi gerekiyor. Yarın buradan çıkıp evine gittiğinde biz şöyle şöyle bir ürün yapıyoruz, İnsanlara çok faydası var demesi lazım. Onun bile sizin reklamınızı yapıyor olması lazım. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Ve 10. nokta. Dengeli olun dostlar. Evet, hayal kuralım. Kendimiz bir imparatorluk kurduğumuzu düşünelim. Ama aynı zamanda da yarın batacakmış gibi motivasyonumuzu sıkı tutalım. Ona göre kendimizi hazırlayalım. Şu an tüylerim diken diken oldu. Çünkü bu tip bir mecra içerisinde kendimi ifade ediyorum ve size bunları anlatmaya çalışıyorum. Bunların çoğunu yaşadım. Bazı hatalarını yaptım. Toparlamak gerçekten zor oldu. Ve hala da bu hataları bazen yapıyorum. Size de hem bir yolda ışık olsun hem de beraber öğrenelim diye paylaşmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar destek olmaya çalışacağım. İş fikirlerimi anlatmaya çalışacağım. Bazı ortak iş fikirleri kuracağız. Bazı işler kuracağız ve inşallah beraberce büyüyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve fikirlerinizi bana yorumlarda iletmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı günler, hayırlı vakitler, hayırlı zamanlar. Allah'a emanet olun.